Merhaba arkadaşlar, EW Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Meral. Bugün sizlere Kore Dil Okulu hakkında sıkça sorulan sorular hakkında bilgi vereceğiz.
Evet, birinci sorumuz Meral Hanım. Kore'de dil eğitimi almak için Korece veya İngilizce bilmek gerekiyor mu?
Kore'de dil eğitimi almak için okullar sizden herhangi bir dil belgesi talep etmemektedir. Herhangi bir bilgi seviyesi de talep etmemektedir. Yani sıfır bilgiyle de tabii ki de Kore dil eğitimi için başvuru yapabilirsiniz.
İkinci sorumuz, Kore'de eğitim alırken hesapta para göstermemiz zorunlu mu?
Kore'de dil eğitimi alırken, dil eğitimi başvurusu yaparken hesapta para da göstermek zorundadır. Bu aslında okulların koyduğu bir miktar değildir. Göç İdaresi'nin koyduğu bir miktardır. Genel olarak 8.000 dolarla 10.000 dolar arasında okuldan okula değişmektedir. Bir miktar göstermeniz gerekiyor. Yalnız bu parayı başka ülkelerde olduğu gibi blokelemek zorunda değilsiniz. Başvuru esnasında ve vize başvuru esnasında göstermeniz yeterli olacaktır.
Peki diğer sorum, Çin'de normalde burs imkanı bulunuyor. Kore'de dil okulları için burs imkanı var mı?
Maalesef Kore'de dil okulları için burs imkanı bulunmamaktadır. Bundan dolayı Kore'ye dil okuluna gitmek istiyorsanız bütün maliyeti kendiniz karşılamak zorundasınızdır. Ama eğer hani ben Korece öğrenmek zorunda değilim, sadece yabancı bir dil öğrenmek istiyorum diyorsanız bizimle iletişime geçip Çin'de burslu eğitim hakkında da bilgi alabilirsiniz.
Peki dil okuluna gittiğimizde herhangi bir yoklama veya devamsızlık sınırımız var mı acaba?
Dil okuluna gittiğinizde evet, yoklamanız, devam sınırlarınız çok önemlidir. Hatta Göç İdaresi bunu incelemektedir ve sizin bundan sonraki başvurularınızda, yani dil okullarınızı uzatmak isterseniz vize alıp almayacağınız bu duruma bile bağlıdır. Genelde 3 gün olarak belirliyor okullar ama bazı okullar tabii ki de bunu esnetebilirler. Gittiğiniz okulda ilk zamanda size oryantasyon veriliyor. Bu yüzden bu oryantasyonu kaçırmamanızı ve orada verilen bilgileri dikkate alıp sürecinizi bu şekilde yönetmenizi tavsiye ederiz.
Ben şu an lise mezunu değilim. Kore'de dil okuluna gidebilir miyim?
Lise mezunu değilseniz Kore'de iki tane program var. Düzenli ve düzensiz olarak adlandırdığımız. Eğer lise mezunu değilseniz ama 12. sınıfın ikinci dönemindeyseniz regular programlara, yani düzenli dediğimiz programlara başvuru yapabilirsiniz. Ama daha küçükseniz bazı okulların yaz okulları bulunmaktadır. Bunlar genelde 3 ve 5 hafta arasındadır. Bunlara başvuru yapabilirsiniz. Fakat her okul yaz programı ya da kış programı da olsa, düzensiz programlar da olsa lise mezunu olmayan öğrencileri kabul etmemektedir. Bundan dolayı doğru okulu seçip doğru şekilde başvuru yapıp kısa süreli de olsa gidebilirsiniz.
Açık lise mezunu olarak peki Kore'de dil eğitimine başvuru yapabilir miyim?
Açık lise mezunu olarak kabul alan bizim öğrencilerimiz var. Ama her okul bunu kabul etmiyor arkadaşlar. Bundan dolayı dil okullarını seçerken kendi profilinize uygun doğru okulları seçip ilerlemek kabul alma şansınızı artacaktır. Evet, Başvuru yapabilirsiniz ama doğru okula başvuru yapmanız gerekiyor.
Peki her okulda yurt imkanı bulunuyor mu?
Her okulun yurdu var. Yurt için başvuru yapabilirsiniz. Ama büyük şehirlerde ve büyük okullarda, özellikle Seul civarındaki büyük okullarda, Yonsei mesela bunlardan biridir örnek verecek olursak. Onlarda evet yurt başvurusu yapabiliyorsunuz ama yurt çıkma ihtimali diğer okullara göre daha düşük olabilir. Çünkü çok fazla talep görüyor ama yurt kapasiteleri aldıkları talep kadar fazla değildir.
Peki genel olarak dil eğitimi ücretleri ne kadar oluyor? Hepsinin arasında çok farklılıklar var mı üniversitelerin?
Burada hangi bölgeye gittiğinize göre değişkenlik gösterir. Tabii ki de büyük şehirlerde, Seul gibi, Busan gibi bu tarz şehirlerde bir tık daha pahalı olacaktır okulların ücreti. Tabii ki top üniversitelere gitmek isterseniz de top üniversitedeki fiyatlar da farklı olacaktır ama daha orta minimum üniversitelere gittiğinizde onların fiyatları daha düşük olacaktır. Genel olarak baktığımızda 1000 dolarla 1500 dolar arasında bir kur eğitim ücreti olmaktadır. Bir kurda yaklaşık 2,5 aya tekabül etmektedir.
Bu arada sizin anlaşmalı okullar olduğunu duydum. Burada nasıl bir yol izliyorsunuz? Siz de nasıl başvuru yapabiliriz burada?
Öncelikle anlaşmalı okullarımızda biz danışmanlık ücreti almadan ilerlemekteyiz. Burada öncelikle bizimle iletişime geçmeniz gerekiyor. Hangi bölgeye gitmek istediğinize, hangi okula gitmek istediğinize karar veriyoruz. Daha sonra bunun üzerine evrak toplama, başvurunun kendisi, kabul aldıktan sonra okul ödemesinin yapılmasının kendisi, daha sonra vize için gerekli evrakların toplanması ve vize başvurusunun yapılması, vize çıktıktan sonra Kore'ye gidiş şeklinde bir süreç işlemektedir.
Siz sadece anlaşmalı okullara mı başvuru yapıyorsunuz yoksa herhangi istediğim bir okula siz de başvuru yapabilir miyim?
Bizim Kore için ve başvuru yapacağımız diğer ülkeler için sistemimiz şu şekildedir arkadaşlar. Biz sadece birkaç tane okul üzerinden gitmiyoruz. Gitmek istediğiniz her okula başvuru yapabiliriz ve kabul aldırabiliriz. Evet, bizim anlaşmalı okullara başvuru yaptığınızda daha avantajlı duruma düşüyorsunuz. Çünkü bizimle beraber danışmanlık ücreti almadan bu hizmeti elde ediyorsunuz. Ama Seoul National, Korea, Yonsei, Kyung Hee, Ewha Women Üniversitesi gibi üniversitelere de biz çok fazla başvuru yapıp kabul aldırıyoruz. Ama onlardaki sadece tek var, oradaki danışmanlık ücretlerimiz mevcuttur. Bu tarz okullara gitmek istiyorsanız bize danışmanlık ücreti ödemek durumunda kalıyorsunuz. Ama istediğiniz her okula başvurunuzu gerçekleştirebiliriz. Fakat şimdi burada bir dipnot geçmem gerekiyor. Sizin profilinize uygun değilse gitmek istediğiniz okul, biz size başka okullar tavsiye edebiliriz, bilginiz olsun. Çünkü kabul almak çok önemli. Dil okulu bile olsa Kore'deki okullar kendi profilini uygun olmayan öğrencileri maalesef kabul etmemektedir. Bu yüzden doğru okulu seçmek de çok önemli bir stratejidir bu süreçte.
Peki dil okuluna gitmek için vize başvurusu yapmak zorunlu mu?
Türklerin Kore'ye 90 gün ve üzerinde gidişlerinde bir vize gerekmemektedir. Yani e-vize diye bir sistemleri var.
Bunun üzerinden gitmek zorundayız. Yani biz az önce size anlattığım gibi kısa dönemli programlarda 3-5 haftalık programlarda ya da düzenli bile olsa bir kura gideceğiniz zaman, yani 90 günün altında olan eğitim kurumlarında öğrenci vizesi alamazsınız. Ondan dolayı sadece KETA başvurusu yapabilirsiniz ve KETA'nızla beraber gidebilirsiniz. Ama eğer 2 kur ve üzeri gidecekseniz bu durumda öğrenci vizesi almak zorundasınızdır. Bunun için de bizimle beraber sürece başlarsanız zaten vize konusunda da destek oluyoruz sizlere.
Bir diğer sorum, acaba oraya dil okuluna gittiğimde çalışma imkanım var mı part-time bir şekilde?
Kore'ye gittiğiniz zaman ilk 6 ay çalışmanız yasaktır. Ama daha sonra okulu uzatıp orada kalırsanız ve bununla beraber vizenizi uzatırsanız sonraki 6 aylarda çalışabilirsiniz. Genelde haftalık 20 saate tekabül etmektedir. Fakat burada en önemli şey okulla bunu bildiriyor olmanız gerekiyor ve kendi derslerinizin saatine çakışmayacak bir şekilde bir işe giriyor olmanız gerekiyor. Çünkü devamsızlığınıza önem veriyorlar.
Peki dil okuluna gittiğimde orada eğitim dili hangi dilde oluyor acaba?
Burada çok büyük bir yanılgı var. Size dersleri ne Türkçe ne de İngilizce anlatıyorlar. Size mümkün olduğunca çok fazla Korece ile ilişik halinde bırakmaya çalışıyorlar. Bundan dolayı da dersleri Korece anlatıyorlar. Zaten ilk gittiğinizde eğer hiçbir seviyeniz yoksa size harfleri anlatacaklardır ve bu genelde gösterme yoluyla ve sesleri çıkartma yoluyla olacaktır. Bundan dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Tabii ki de çok nadir de olsa hiçbir şey anlamıyorsanız ve sınıfın geneli bunu anlatmıyorsa hocalar İngilizce şekilde de size yardımcı olmaya çalışıyor. Ama oraya gittiğinizde eğitim diliniz Korece olacaktır. Çünkü zaten sizin amacınız Korece öğrenmektir.
Ben Kore'ye dil okuluna gittim fakat şu an başka bir okula geçmek istiyorum. Bu mümkün mü?
Tekrar dil okulu üzerinden konuşuyorsak orada şöyle bir şart var arkadaşlar. Özellikle şehirden şehire geçiş yapacaksanız sizin oturumunuz gittiğiniz şehre, okula bağlı olduğu için, yani sizin alien kart dedikleri bir sistem var. O okul üzerinden ve o bölgede alındığı için bunu direkt geçiş yapamazsınız. Geçiş yapabileceğiniz şartlardan biri şudur. Sizin TOPIK 3 belgeniz varsa bunu yapabilirsiniz. TOPIK 3 belgeniz yoksa da Türkiye'ye geri dönüp tekrardan gitmek istediğiniz okula başvuru yapıp o şekilde gidebilirsiniz.
Kore'de dil okulunu bitirdikten sonra orada direkt üniversiteye hiç Türkiye'ye dönmeden geçiş yapabiliyor muyum?
Tabii ki başvuru yapacağınız okula sizin profilinizin uygun olup olmadığı çok önemli olacaktır. Eğer sizin profiliniz uygunsa ve başvuru yaptığınız okuldan kabul aldıysanız hiç Türkiye'ye geri dönmeden vize tipinizi Kore'deyken değiştirip Kore'de yaşamanıza devam edebilirsiniz.
Benim sorularım şimdilik bu kadardı. Çok detaylı anlattığınız için teşekkür ederim.
Biz sizlere teşekkür ederiz. Eğer şu an sizin aklınızda olan ama burada cevaplanmadığımız sorular varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Biz bu soruları dikkate alıp sizin için tekrardan soruları cevaplayabiliriz. Lütfen kanalımızı takip etmeyi, Instagram'dan bizi takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere.